Arkadaşlar şimdi biz Muzaffer'le ayrılıyoruz. Biz tekrar Aceh'e döneceğiz. İnşallah beraber tekrar görüşeceğiz.
İnşallah.
İnşallah. Tamam.
2 ay sonra tekrar buluşacağız.
Evet, onlar da <laughs> bir nasıl Ocak'ta bizim evimize inşallah misafir olacak inşallah.
İnşallah. Hadi hayırlı yolculuklar.
Nah, ya, hayırlı. Teşekkür ederim hocam Muzaffer.
Görüşürüz.
<laughs> Veda.
<laughs> Bye bye.
Bye. Bye.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Assalamualaikum.
Havalimanına geldik. Eve doğru gidiyoruz. Tatilimiz buraya kadardı.
Evet.
Bakalım <laughs> yolculuk güzel geçecek mi? Eve gidiyoruz arkadaşlar. İnşallah evimizi bıraktığımız gibi buluruz.
Evet. <laughs> Bu sefer biz Jakarta'dan direkt Banda Aceh'e gideceğiz.
Başka bir yere uğramıyoruz. Benim sesim gitti.
<laughs> Nedeni ama nedeni macera için değil. Bu peynir var burada.
Evet.
<laughs> O yüzden biz Muammer için ya çok teşekkür ederiz ya.
Muhammed bana peynir ve zeytin getirmişti. Onların bozulmaması için biz direkt uçuş aldık. Direkt gideceğiz. Medan'a normalde uğrayacaktık. Orada dağda kalacaktık. Çadır kuracaktık. Ama bu mümkün değil. Belki daha sonra Rüfeyde'lerle beraber yaparız bunu. Çünkü Medan bize çok uzak değil zaten.
Evet.
Öyle. Şimdi direkt eve gidelim. Çok özledim evimi.
Hadi.
Ve hastayım. Sesim <laughs> gitti. <laughs> Evet, valizlerimizi verdik. Şimdi karnımızı doyuracağız. Hani karnımızı doyur.
Hani. Tamam, ne yiyeceğiz?
Bakso.
Bakso yok ya. Bakso Aceh'te daha güzel sanki.
Burger King.
Evet. Burada
Burada bir tane bakso var. Sen onu hiç yemedin. O çok güzel.
adı ne?
Farklı. Açıktan farklı.
Adı ne?
Gel göstereyim. Kandırıyorum.
Ben mesela Jakarta'da böyle ya.
Kandırıyorum.
Western yemek daha çok seviyorum. Çünkü neden?
Fast food. Açıkta fast food yok çünkü.
Fast food mesela McDonald's yoksa Burger King. Çünkü orada yok ya.
Evet.
O yüzden biraz farklı denemek istiyorum. Arkadaşlar şimdi yolculuklar böyle. Dokümanlar <laughs> çok fazla hazırlamak ama ne güzel ha.
Ay ne güzel ya. Hiçbiriyle ben ilgilenmiyorum.
<laughs> Evet.
Hiçbiriyle ben uğraşmıyorum. <laughs>
Ama kolay artık daha önceki gibi. Daha önce çok zor ya.
Niye?
Çünkü daha önce hepsi PCR istiyor ya. Şimdi hızlı test de bile olur.
Evet.
O yüzden kolay.
Ama çocuklar için PCR istiyorlar.
Evet, çünkü vaksin olmadığı için.
Şehirler arası arkadaşlar. Şehirler arası PCR test istiyorlar ha.
Ne?
Haberiniz olsun. Türkiye'de öyle bir şey yok mesela. Endonezya'da bildiğiniz bir saatlik şehir dışına çıksanız PCR testi yapmak zorundasınız.
Evet. Evet.
Çocuk bile dahil buna yani.
Evet.
Evet.
Ama normalde Sadece para <laughs> ekstra vermek lazım. Ama güvenliği için.
Bence bunu ticarete dökmüşler.
Evet.
Çünkü asla o çubuğu sizin ağzınıza gerçekten sokmuyorlar. <laughs> Sadece dokunduruyorlar.
Evet. <laughs>
Bu sadece dokümanlar için deyip yolluyorlar sizi yani.
Özellikle çocuklar için sadece böyle sokuyor sokuyor <laughs> tamam.
<laughs> Böyle uyanmıyor bile yani, düşünün artık. Evet arkadaşlar, bagajlarımızı verdik. Şimdi yemek bekliyoruz.
Evet, ben de acıktım. Ben de mi yiyeceğim?
Acıktın mı? Ben de mi yiyeceğim?
Biz eve gidiyoruz değil mi?
Özledin mi evini? O pis kızım. Onu ağzına sokma. Özledin mi evini?
Evet.
Oyuncaklarını, okulu.
Sonra pis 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 kızım.
Bir söyle bakalım.
Güzel, güzel.
Asla durmuyor. Biri ofis arkadaşlarına hediye alıyor. Biri de okul arkadaşlarına.
Kadın ya.
Ben de böyle ortada kaldım. <laughs> Roni'ye baksanıza. Ama benden 10 adım ötedeyse 11. adımı atmıyor asla. Ne alalım okul arkadaşlarına? Hı?
Okul arkadaşlarıma.
Ne alalım?
Ben Koko Krunch alayım mı kocaman?
Koko Krunch mı?
Hı. Çocuklar için de veririm bunlardan olur.
Bilmem, düşünmem lazım. Bak baba geldi.
Ne? Kok
<laughs> Dedim ki baba ofis arkadaşlarını alıyor, sen de okul arkadaşlarını al.
Oh, sen okul olur beraber ye. Hangisi ya?
Bilmem. Hiç anlamadığım marka, hiç bilmediğim şeyler.
Bunu alalım.
Ama benziyor ya. Bu da böyle gibi. Acı, acı o acı.
Anne
Kekler arkadaşlar. Hepsi kek.
bu da sizin.
Üstünde de doğranmış peynir var.
Anne bu da sizin. Yiyelim. Hadi yiyelim.
Bu senin, bu da benim mi?
Ha?
Acı olanı da bana mı verdin? Ben sevmiyorum ama bunu. Dur bakayım. Başka ne var? Böyle makarnayı cips haline getirmişler.
Aynı aşkım.
Bunlar et arkadaşlar.
Ya burada da pahalı 55.
Ha.
Küçük bu.
Ama bu olur.
Beğenmemişsin galiba.
Anne.
Ben renkli kek sevmiyorum.
Baba.
Ha?
Baba. Bu olur, bu acıdır.
Acı acı acı.
Hayır, atamazsın onları. Hayır, Ronya. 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 Çabuk onları bana getir.
Ben atarım. Baba yeme.
Yama yama. <laughs> Sen neden bu kadar mutlu ucapkan? Yeme yeme.
Baba. Baba benim bir çek, ben yiyeceğim. <laughs> Yedim.
No, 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 abi abi.
Herkese günaydın arkadaşlar. Bir önceki videoyu kapatamamıştım ama bu kahvaltıyla kapatayım istedim.
Anne.
Arkadaşlar çok özlediğimiz kahvaltımız hazır.
Bu öğlen yemeği mi?
Ne öğlen yemeği? Saat 9. Sabah 9.
Bizim saat 10'dan sonra kahvaltı yaptığımız nerede görünmüş? Ya da saat 7'den sonra uyandığımız.
Bu öğlen yemeği.
Karnını kapat, karnını kapat. Arkadaşlar Ronya pankek çok özlemişti. O yüzden ona hemen pankek yaptım. Dün gece poğaça hemen yaptım Ronya'ya. Poğaçamız da var burada. 2-3 tane kaldı. Ben poğaça yaptığımda genellikle bir tepsi kadar yapıyorum. Ertesi güne hamuru tekrar buzdolabına koyup tekrar buzdolabından çıkarıp yapabiliyorum arkadaşlar. Hatta hamur bir gün dinlenince gerçekten daha güzel oluyor. Muhammed'in getirmiş olduğu Van peynirim de burada arkadaşlar. Çok özlemiştim gerçekten ve bana tulum peyniri de getirmişti. Teşekkür ediyorum tekrar. Öyle şimdi bize afiyet olsun.
Abi teşekkür ederim. Ben kalktığım zaman hazır.
Direkt hazır mı?
<laughs> Çünkü bugün cumartesi ben ofise gitmiyorum.
Evet.
O yüzden böyle her zaman hazırlıyor ya.
Kahvaltı. Kızartma yok sadece.
Evet ama
Zaten kızartma çok dışarıda yedik ya öyle şeyler.
Anne.
O yüzden
evet.
Anne bana pankekli bal.
hemen.
Hemen bak, bu Ronya'nın en favori yemek.
Hadi. <laughs> Pankek.
Bu benim.
Hangisi?
Bu da benim, seviyorum.
Aa, kızartma var gerçi.
Evet.
Soslu naneli.
Bu da çok güzel.
Hangisi? Van peyniri mi?
Evet.
O zaman yemedin.
Çünkü 4 yıl ya. <laughs> Teşekkür ederim bunun için.
Kahvaltı için mi?
Evet.
<laughs> Afiyet olsun.
Afiyet olsun. Assalamualaikum.
Selamünaleyküm.
Assalamualaikum.
Sudah pulang.
<laughs> Salah.
Anak Bandung, anak Bandung.
Salah tangannya.
Anak Bandung.
<laughs>
Mana Mariam? Mariam? Tinggal.
Tinggal. Yahya jauh.
Jauh.
Jauh, jauh ya.
Aya, Rindu Ruşen.
Hah? Rindu. <laughs> Rindu orangnya, rindu
<laughs>
Ayah bilang kan, kapan kita bisa jalan sama-sama nanti lah kalau panjang umur, kalau masih ada umur.
kali.
Bu kimin suyu?
Amin.
Sen.
Waktu
Hı?
O
acara.
Senin, koku senin.
benim. Herkese bu mis gibi havadan herkese günaydınlar arkadaşlar. Videoyu bir son çekmeyi unutmuşum. Ben dedim ki şöyle bir kayınvalidemlere de gidelim hemen. Kayınbabamı da görelim, kayınvalidemi de görelim. Onu da bu videonun sonuna ekleyeyim dedim. Ama kayınvalidem başı açık olduğu için hemen böyle başını örtmeye gitti derken ben de ona sarıldım. Ronya da ona sarıldı derken öyle sonunu çekmeyi unutmuşum. Ama kayınbabamla çekmişim. Allah'tan onu çekebilmişim yani.
Bu şekilde gerçekten çok ama çok güzel bir tatildi. Bana çok iyi geldi. Güzel mesajlarınız için hepinize çok teşekkür ederim. Çok pozitif yorumlar aldım. Hiç böyle normalde yani YouTuber'lar tatile gittiğinde ne bileyim ya da Instagram fenomenleri olsun, kim olursa olsun tatile gittiklerinde genellikle linçlenirler. Çünkü böyle gösteriş yapıldığını falan düşünürler. Ama bende hiç öyle düşünülmediği için beni çok ama çok mutlu etti. Arkadaşlar kimin gönlünden ne geçiyorsa, hangi tatil geçiyorsa, hangi ev, hangi eşya, hangi ne geçiyorsa Allah 1000 katını, 10 katını versin. İnşallah benim gönlümden de geçen hepinizin böyle güzel bir tatile ihtiyacı olan, gitmek isteyen herkesin duamdır. Amin diyorum sizin duanıza da. İnşallah bir an önce gidersiniz. Hayaliniz ne varsa kavuşursunuz. Benim çok istediğim, çok arzu ettiğim bir tatilde Haris'le beraber, Ronya ile beraber böyle güzel bir otelde tatil yapmak. Çok şükür Allah nasip etti. Çok mutluyum gerçekten. Haris çok deşarj oldu. Ben de deşarj oldum. Üçümüz ailecek beraber böyle bir şey yapmamız, gitmemiz, ne bileyim yani her şey çok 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 güzeldi. Genellikle biz Türkiye'ye gidiyoruz ve Haris bizimle beraber gelmiyordu. Biz de ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım dedik. Böyle Haris dedi ki madem düğün var ikisini bir arada götürelim. Hem düğüne gidelim, ay pardon nişana gidelim, hem de tatil yapmış oluruz. Çünkü Bandung yakın, istediğin bir şehir varsa, görmek istediğin bir yer varsa oralara gidip görürüz dedi. Ben de işte çok güzel bir otelde gerçekten dinlenebileceğimiz böyle huzurlu bir yerde bir hafta geçirmek istiyordum. O bir haftayı da Haris bana sağladığı için gerçekten ona da buradan çok teşekkür ederim. Son iki gecemizi de Haris'in erkek kardeşinde Muzaffer'in evinde geçirdik. Muzaffer'in Türkçesini gördünüz zaten <laughs> evde. Yani bu ailede herkes neredeyse Türkçe biliyor. Çok güzel bir şey gerçekten. Bizi de onur ediyor bu. Yani Türkiye'nin ne kadar dil olarak Türkçeyi ne kadar öğrenmek istediklerini bu gösteriyor. Türkçeyi gerçekten öğrenmeyi çok istiyor Endonezler. Türkiye'yi çok seviyorlar. Bakın bir ailede iki kişi Türkçe biliyor. Birinde eşi Türk. Hatta çocuğu bile Türkçe konuşuyor. Neredeyse kayınvalidem bile Türkçe konuşacak. O derece Türkçeyi anlıyorlar artık. O yüzden beni hem çok onure ediyor, hepimizi çok onure ediyordur diye düşünüyorum. Böyle bu videomu da beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hepinizi gerçekten çok seviyorum. Yaptığınız bütün yorumlar için çok ama çok teşekkür ederim. Dediğim gibi inşallah 10 katı sizin olur. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki videolarda tabii ki <laughs> ev temizleyeceğiz. Çünkü ev batık durumda. Ben gitmeden önce evi temizlemiştim ama yine de toz biliyorsunuz, tozlu olunca ev hiç güzel olmuyor. O yüzden hemen böyle tozları alıp bir koşu böyle kendimi toparlayıp hemen evi temizlemeye girişeceğim. Belki onları da çekerim size. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hepinizi çok seviyorum. Öpüyorum. Hoşça kalın.